Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltınız için pratik, bir o kadar da lezzetli ve kolay bir tarifim var. Soslu köy biberi, sadece üç malzemeyle. Biber, domates, sarımsak. Öncelikle köy biberlerimizi veya herhangi normal biberler de olabilir, tertemiz yıkayıp tavamıza alalım. Üzerine yaklaşık iki üç yemek kaşığı zeytinyağı gezdirelim. Tavamızı sallayarak biberlerimizi birazcık soteleyelim. Daha sonra üzerine iki üç tane sarımsağı doğrayıp atalım. Kabukları soyulmuş bir iki tane domatesimizi de, domatesler büyükse iki tane, küçükse üç dört tane iri parçalar halinde koyalım. Tuzumuzu da ekleyelim. Acı isteyen acı pul biber de kullanabilir. Ben çocuklar için biber kullanmadım. Kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık bir beş on dakika arada bir sallayarak bu şekilde pişiriyoruz. Hem pratik hem lezzetli. Gerçekten harika bir tarif. Çok fazla zaman almıyor. Tamamı hepsi beş on dakika. Ocağın kapağı altını kapatalım. Servis tabağımıza alalım ve afiyetle yiyelim. Şayet tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Ve tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayalım.